Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Bilgecan Dede 2 kanalının short videolarını attım. İlk uzun videosunu çekiyorum ve bu odada kalmaca yapacağız. Tabii ki de kapıyı kilitlemeyeceğiz. Kapıyı kilitle yapmayın. Bak, kapıyı kilitlemeyin. Bu odanın anahtarı yok ki zaten. Nasıl kilitleyeceğim? Şöyle mi? Çıkırt. Deprem oluyor. <laughs> Fatih Terim izlerken ben. Tamam. Fatih Terim diye bir film yok. Tam bir kedi. Tam bir kedi. Tam bir kedi. Şaka. Allah'ım bir cevi. A, B, C, D, E, F, G. Allahu Ekber ve Allahu Ekber. Oğlum bu nasıl bir kamera? Diğer telefonda çekiyorum. Evet. Şimdi Allah. Oğlum bu nasıl kamera? Uy, kamera kamera değil, yakınlaştırılmış belgesel. Elimiz nasıl gözüküyor buradan? Elimizdeki hidrojenler. He. Sence bence bir saat nasıl gözüküyor? Hatta bir cam. Oğlum bu benim büyütecim oldu. Telefon benim büyütecim oldu. Burada ne yazıyor? 9 0 bit. Yok. 0 bit. Evet, burada da 6 yazıyor. Şaka yapıyorum. Tersten gösteriyorum tabii ki de. Burada 9, burada 6 yazıyor. 6 ve ne? <laughs> 9. Aa, şurada Selello. Oy Selello. Merhaba. Benim adım telefon logosu diyen bir... <laughs> Evet arkadaşlar, tabii komik kanallar kafası. At kafası niye video çekmiyor? Arkadaşlar. What ta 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 ta. Bu ne ya? Bu ne ya? Ta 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 ta. Televizyon neredesin televizyon? Evet, bu televizyonu göstermedim. Ay. <laughs> <laughs> Neyse, kameraya yakınlaştırmaktan 10x. Oy, en yakın, en yakın gösteren. Ay, buna oğlum, bu nasıl desen? Oğlum, yatak yok. Yok, yatak değil. Evet, şimdi yukarıları gösteriyoruz. Bilgisayar açık. Puf. He. Arkadaşlar, 3 dakika geçmiş herhalde. İndir indir tık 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 pıs pıs. Acaba telefon mu yavaş çekiyor yoksa şu an 200 dakikada mıyız? Allah! Arkadaşlar, beynimiz dönsün. Arkadaşlar, beynini kim döndürebilir? Ben ne? 180 dakika kaç saat eder? Arkadaşlar, 180 dakika kaç saat eder? Onu yorumlara yazın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gözünüzü hipnotize ediyorum. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Arkadaşlar, gözünüzü hipnotize ediyorum. He. Tamam, sizin gözünüz hipnotize olmazdır ama hipnotize gerçek mi? Arkadaşlar, yakından saati Bampuli'yi göstereceğim. Bampuli. Orada ampuli var. Tankuli. 2x yaptım. Ve şimdi 1.5x, 1.5x, 1.5x yaptım. Şimdi de 1x. La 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 la. Le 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 le. Arkadaşlar, havada yürüme taktiği. Allah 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 Allah. Allah tabanda yürüyor, kafası da yürü gidiyor. Bizim kafamız da uçuyor. Nasıl tabana gidiyor, kafamız da gidiyor. Anamız babamız kalıyor. Dın dın dırı dın dı dın dın dırı dın dı dın dırı İnşallah bu videoyu şarkı olarak kaydetmezler. İnşallah. <laughs> İnşallah bu videoyu şarkı olarak kaydetmezler. Amin. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oo, arkadaşlar saat 12 1 12 12'ye 1 bakalım. 12.01 saat. 12.01'de video çekenler yoruma yazsın. El el. Elle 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 elle. Evet arkadaşlar, düşünüyorum. Bu kanal kesin 0 kişi izleyecek. Hatta 1, hatta 2. Hatta bu videoyu 40 kişi izleyecek bence. Sadece 40. 100 izleseler iyi. Allah Allah Allah. Ekber. Kalktım. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar fotoğraf çekiyorum. Çıkırt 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 çıkırt. <laughs> Fotoğrafım bile aklı karıştı. Çak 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 çak. Fotoğraf çektim ve kınalı bebek, kınalı da kınalı, kınalı bebek. Dandini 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 bebek, dandini. İnşallah oğlum zaman geçmemiş. Oğlum artık zaman geçsin. Like. Like da. Piu. Piu. Piu piu. Arkadaşlar diyorum da galiba bu videoyu bitiresim geldi. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum ben. Bye bye. Ben <laughs> videoyu çekmekten sıkıldım arkadaşlar. Zaman gecik gidiyor. Bu nasıl video? Neyse ben videoyu kapatayım. Hazırdan.